Pazartesileri de mesela burada cemaat dersi var. sekizde geliyor cemaat, ona kadar buradalar ve ona da katılmak zorundasınız.
Elazığ'da kaldığı kaçak tarikat yurdunda gördüğü baskılar nedeniyle hayatına son veren tıp fakültesi öğrencisi Enes Kara'nın ardından valilik ve yetkililer bir açıklama yapmazken tarikat savunucuları ard arda açıklamalar yapmaya devam ediyor. A K P Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, olayın yaşandığı yerin yurt değil, gençlerin hür iradeleriyle bir araya gelerek açtığı bir öğrenci evi olduğunu söyledi.
Ancak burada olayın gerçekleştiği yer bir yurt değil. Yani Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bugüne kadar izinleriyle açılmış olan bir müessese olmayıp gençlerimizin kendi hür iradeleriyle bir araya gelerek açmış oldukları öğrenci evi olduğunu görüyoruz. Bir öğrencinin açtığı ev, bir kişi olur, iki kişi olur veya üçüncü kişi gelir. Üçüncü kişi gelirken yanında birkaç da kitap getirir. Biz, biz de bu kitapları okuyalım derler. Şimdi biz bunları inceleyecek olursak acaba demokratik toplum değerlerine, demokratik toplumun efendim e, dokusuna ne kadar zarar veririz? Buna da iyi bakmamız lazım.
Büyük Birlik Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Namık Akdoğan, Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle yerel basınla bir araya geldiği toplantıda bir velet öldü diye cemaatleri mi kapatacağız dediği öne sürüldü. Akdoğan, sosyal medyada gelen tepkilerin ardından sözlerinin latife olduğunu savundu. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde ise C H P Meclis Üyesi İsmail Budak, Enes Kara'nın ölümüne neden olan zihniyeti kınadığını söylemesi üzerine A K P Grup Sözcüsü Faruk Gökkuş, siyaset yapmayın diyerek karşı çıktı.
Çocuğun babası açıklama yapıyor. Dinin zorla öğretilmesi, yaşatılması kimsenin kabul edeceği bir olay değildir. Ama intihar sebeplerini burada bilimsel açıklamalar var. Girmek istemiyorum. Genel başkanınız girmedi, siz de girmeyin.
Elazığ'da yayın yapan Gün Işığı adlı yerel gazetede Enes Kara'nın ölümünü cemaat baskısına dayanamadı, intihar etti başlığıyla haber yapan Faik Akgün, tarikatçılar tarafından tehdit edilirken Yazı İşleri Müdürlüğü görevinden de alındı. Akgün haber sonrasında gazete sahibi ve çalışanları tarafından mobbing uygulandığını söyledi. Türkiye Komünist Partisi tarafından başlatılan Tarikatlar ve Cemaatler Kapatılsın kampanyası ile ilgili ülkenin birçok yerinde bildiri dağıtıldı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde ise bildiri dağıtan komünistler gözaltına alındı.
Tarikatsız, mafyasız, patronsuz bir düzen istediğimiz için.
Olayın ardından cemaati savunan açıklamalarda bulunan baba Mehmet Kara ise basında yer alan haberler için yayın yasağı talebi ve haberi yapan gazeteciler için suç duyurusunda bulunma kararı aldı.
Mehmet Kara'nın başvurusu üzerine Sol Haber'de yer alan cemaat ve tarikat yurtları kapatılmalı, gençlerimizin geleceği çalınmamalı başlıklı genel sağlık iş açıklaması haberine erişim mahkeme kararıyla engellendi. Solun dışında Bir Gün, Cumhuriyet, O Ne Diyor, T yirmi dört, Halk T V, Tele bir ve Sputnik gibi haber sitelerinde yer alan konuya ilişkin çeşitli haberlere de özel hayatın gizliliği gerekçesiyle erişim engeli getirildi.
Tarikatlara karşı olmamız rahatsız ediyor.